Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Senden Daha Güzel dizisinin 3 bölüm setinden kamera arkası yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Setten gelen yepyeni muhteşem kareleri sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Her an yepyeni haber ve bilgilerle yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.